Silahlı kuvvetleri içindeki namussuz subayların, vatanseverlerin olabileceğini de bunlar akıllarına getirmemişlerdi.
Ömer evladım, buraya gelenler var. Niyetleri kötü. Ben gelene kadar namusumuzu koru. Emredersin komutanım. Vazife sonunda şehadet de var Ömer. Hakkını helal et.
Bu vatanın öz evladı olan askerlerin yazdıkları senaryoda yer almayacağını öngörememişlerdi.
Helal olsun komutanım.
Bunlar Ömer Halis Demir gibi bir vatan evladının çıkıp kendilerini alınlarının ortasından vuracağına ihtimal vermemişlerdi.
Baba, milletime söyle. Al bayrağın dalgalandığı her yerde biz varız. Paşama söyle, namusumu çiğnetmedim. Anama, çocuklarıma, eşime, kardeşlerime söyle. De ki Ömer size bir vatan bıraktı. Çekinmeden bu vatan bizim diyebilirsiniz. Çünkü bedelini ödedim. Baba, ben oğluma Ertuğrul'a bu vatan için şehit olmayı öğrettim. Sen de bana öğrettiğin gibi ona vatan için yaşamayı öğret. Bu vatan sizin baba. 30 kurşun yedim, bedelini ödedim. Babacığım, hürmetle ellerinden öperim. Ben babamın en hüzünlü yanıyım. Ben babamın arslan kahramanıyım. Ben vatanımın asil kahramanıyım.
عليك يا سيدنا يا رسول.